Türkiye'nin savunma sanayisinde önemli bir dönüm noktası olan TEI TS1400 Millî Helikopter motorunu detaylıca ele alacağız. Savunma Sanayii Başkanlığı koordinasyonunda başlatılan bu proje, Türkiye'nin tamamen yerli ve milli ilk helikopter motoru olarak öne çıkıyor. 19 Nisan 2023 tarihinde gerçekleştirilen ilk insanlı uçuş testi, motorun performansını ve güvenilirliğini kanıtladı ve şimdi seri imalat aşaması için olgunlaştırma testlerine devam ediliyor. TEI, TUSAŞ Motor Sanayi A.Ş. ve TUSAŞ Uçuşa Elverişlilik Komiteleri tarafından yapılan kapsamlı testler sonucunda TS1400 motoru, hem önemli güvenlik ve performans testlerini başarıyla geçti hem de EASA CS E 740 Endurance testlerini tamamladı. Bu testler, motorun dayanıklılığını ve çeşitli operasyonel koşullarda performansını göstermesi bakımından kritik bir öneme sahip. TEI TS1400 motoru, özel olarak tasarlanmış EASA kurallarına uygun olarak acil iniş senaryolarında maksimum güç üretebilme yeteneğini de başarıyla sergilemiştir. Gökbey helikopteri için kritik olan bu özellikler, motorun Türkiye'nin savunma sanayisindeki yerini daha da sağlamlaştırıyor. Savunma Sanayi Başkanlığı'nın 2024 ila 2028 stratejik planı çerçevesinde, İTKİ, motor ve yakıt teknolojilerinde yeni ARGE projelerinin hayata geçirilmesi planlanıyor. Bu projelerle birlikte Türkiye'nin savunma sanayisindeki teknolojik ilerlemelerinin ve yerli üretim kapasitesinin artırılması hedefleniyor. TEI TS1400 motoru da bu stratejik hedefler doğrultusunda önemli bir adım olarak öne çıkıyor. Bu video, TEI TS1400 Millî motorunun geliştirilme sürecini, başarıları ve Türkiye'nin savunma sanayisindeki rolünü ayrıntılı bir şekilde ele alacak. Türkiye'nin milli teknoloji hamlelerini yakından görmek için videoyu izlemeyi unutmayın.